İyi dedi falan hani yanlışım iyi falan. Ya, ya dedim, bize uymayın falan.
on yedi on sekiz sene
gider dedim. Bir sene zor dayandım.
Buradan gitti olacak.
Liseyi de görmedik.
Tamam dedi ya.
İstasyonda apartmanda oturuyorum. Ben tanıyorum bunları.
Sen öyle giriyorsun, o da bakıyorsun ne söyleyecek.
Bir daha şeyim var mı?
Çok iyidir.
Sessiz kamera olmaz abi.
Şey, Herkese on milyar bir şey.
Sessiz durur.
Zeki Müren de bizi görecek mi?
He,
Ya bu espriyi geçen sene de yaptıydın ya. İki sene.
Kamerayı görünce dayanamıyorum.
Her sene çekiliyor mu bu?
Ha?
Her sene kayıtlarda oluyor mu?
Valla ben oldum mu çekiyorum.
Her sene oluyor.
Geçen sene Burak Özdemir vardı.
Ama kafaya koymuşlar. Ne istetti ne
Geçen sene adreste bir şey vardı. Evet.
Şöyle diğer kısma geçelim.
Mehmet su ismi yanıyor.
Arkana geliyoruz haydi. Merdivenden birden sığmayız.
Emin'den çukurundan yukarı oraya mı çıktı?
Peki al şöyle şey bakalım hadi.
Çekiyorum şu anda.
Biraz
Çek.
Çekiyor yani video.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, ama dur, fotoğraf da alayım bir dakika.
Tamam al zarar yok.
Neyle geldim ben? Nereye? Nereye götürdüm? Yok.
Şimdi akıyor mu yani?
Kemal buyurun. Haydi ya.
Hadi hadi.
Üç ev kaldı herhalde.
Sen niye bahsedin dünyaya?
İki tane, iki tane kaldı.
Siz devam edin.
Hadi bakalım. Allah tekrar nasıl olsun.
Amin.
Ayrı ayrı poz veriyorlar. Hadi bakalım.
Hayırlı bayramlar. Sağ olun, teşekkür.
Hayır, iyi ettin geldin ya. Ya böyle hiç mi bayrama da çenazı şimdi?
Elma koparabiliriz ona değil mi bir tane?
Tabii, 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 tabii. Bak bu tatlı, öbürleri ekşi pek yenmez. Bundan.
Ha, bir tane vurulmamış olsun da zayi olmasın. İki tane ver.
Elma mı yiyeceksin? Elma.
Ha. Neyse. Bir tane tam kopardı. O çürük bak dedim. Ha, de o düştü tam tam onu.
Ha.
Tamam. Hadi gel yıkayacağım size. Tamam. Tamam.
Orada çeşme var hemen.
Tamam. Tamam sağ ol.
Teşekkür Çantanı.
ederiz. Tekrar hayırlı bayramlar.
Şu çantaya bir tane.
Nerede onun açısından alak ya? Burada kim? Burada var mı? Yukarılardan mı geliyor?
Benim ayakkabılarım şu mu acaba?
Herhalde bu. Elma, elma mı lazım?
Ya onun aşısında o nerede o?
O Ayşe Bibi'nin elması. Hemen aşılayalım. Derhal.
He. Şey.
Nereye istersen. Söğüt ağacını aşılayalım.
E getir yukarıdaki elmaları aşıla, evin önündeki elmaları hiç hayırsız.
Abi yirmiye yüz elli kağıt.
Yirmiye yirmiye ya baban hayrına.
Babamın hayrına o zaman olur.
He, ne yirmiye?
Babama dua edin cennetlik olsun. Ben para istemem o zaman.
Allah razı olsun diyeceğim. Başka ne diyeceğim? Yeter işte o dua. En güzel dua.
Kabul olur mu olmaz mı?
En güzel dua.
Kabul olursa tamam.
Allah razı olsun.
O zaman aynı ağaçtan ben de
Ayşe benim elması ya. İyi ki düşünmüş.
Yine varsın ki bunlar.
Nereden
Firavun'un cesedi nasıl bulundu?
Denizde, Kızıl Denizi'nde buldular. Şimdi şeyde Londra'da müzede Firavun şeyi.
İzler izler dersin ki Tahir abi nerede eski bayramlar?
He. Bunlar senin mi? He.
Ayakkabıları.
Şuraya otur. Şey gel. Şuraya otur.
O giyiniyor, kendi kendine giyiniyor. Bırak bırak.
Ha, ha.
Kendi kendine giyiniyor.
Giyiyor mu? Ha, tamam. İyi kızım. Ben seni bekliyorum. Hadi.
Burada.
Ben bekliyorum. Hadi ben bekliyorum. Ben bekliyorum seni hadi.
Buradayız ki.
Tamam tamam ben burada. Ben bekliyorum. Dede bekliyor. Çanta senin mi? Ha. Ne? Ben şekerlerini sana vereceğim. Dur dur dur.
Yeni çıkmışsınız ki şeyden, oruçtan perişan olmuşsunuz.
Ya bir de güneş. Çok oturmuştum ben. Yemeyeyim ki ben.
Hoca ben de çektim mi hoca? En son laftan ben çek.
Evet, deşilin gibi de deşilin.
Sen çek çek. Beni her yerden tanıma.
Bay bay yap. Bak hoca da yap.
Ramazan bayramında epey kalabalık.
He ya.
Sana kalabalık ya.
Kurban bayramında kimse yok.
Hiç böyle olmamış.
Kurban bayramında işkembe taşıyacağız.
Birinci gün, ikinci günü olur. İkinci günde adı kaç?
İkinci gün de ava gider.
Oo, ayakkabılar da
resmen. Kurbanına geleceğim mi Tahir abi?
Babam e, yelpik diyorlardı eskiden. Astım yani sen anlayacağın.
Evet. Astım.
Astım vardı. kırk beş sene babam şey, e, genç genç yaşında vefat etti. Artık sigaradan mı neden bilemiyorum. elli beş yaşında vefat etti. Yalnız on beş sene böyle yattı babam. Şimdi mesela yatakta. Şimdi biz secdeye gidiyoruz ya mesela. Diyelim ki başının altına bir yastık.
O bizim yattı.
on beş sene böyle yattı. Şimdi sağ tarafına yatsa da öksürük sıkılıyor, o yanmıyor. Sola da yatsa sırt üstü zaten hiç mümkün değil. on beş sene bu şekilde yattı. Babamı gördüğüm için başkası beni alakadar etmiyor. Bütün Türkiye sigarası ben içmiyorum. Babam böyle gördüm.
Duyuyor musun içenler?
Canlı, canlı ya.
Yok ya bir şey olmaz için ya. Ağa gibi için ağa gibi ölün gelirsin. Ne yapacağım? Onları geç.
Ben babamı böyle gözümle gördüm.
Ölseydi Fikri Bey ölürdü baksana.
Benim babamın dayısı vardı, Şaban dayı.
Hocam görüyor musun?
Şaban, Şaban dayı.
Benim Şükrü de ne diyor damat? Diyor ki.
İsrail malı.
Bunu renklendiren bir siyah bir böcek.
Böcek değil bu.
Ya için bundan bir şey olmaz. Bundan bir şey olmaz. Bu şey Kola Turka. Kola Turka oğlum bu Türk malı.
Tamam ya sen devam et.
Türk Malı hey.
Verirler kafayı bizim Türkler.
Siyahları mı?
He.
Türkler ne bulursa çabuk.
Bak daha siyah içmiyorum. Bundan da bir şey çıkarsa bunu içmiyorum. Beyaz içelim.
Benim bir abim var şimdi Bilecik'te o şey fakültede.
Ya ayrana devam. Beyaz değil.
En güzeli de o zaten.
Bana hoşuna çiçek üretimi.
Yanında kalıyor da.
En güzel.
Günde iki paket.